Merhaba, ben Doçent Doktor Ulun Uluğ. 1969 yılında İstanbul'da doğdum. Orta öğretimimi Eskişehir Anadolu Lisesi'nde tamamladım. Daha sonra Ankara'da Hacettepe Üniversitesi'nde Tıp Fakültesini bitirdim. 1993 yılında Marmara Üniversitesi Kadın Hastalık ve Doğum Anabilim Dalı'nda kadın doğum ihtisasına başladım. 4 yıllık eğitimden sonra Amerika Birleşik Devletleri Greater Baltimore Medical Center'da üreme endokrinolojisi üzerine üst ihtisasımı yaptım. Daha sonra İsrail'de Hamek Medical Center'da aynı şekilde üremeye yardımcı tedaviler üzerine fellowship eğitim tamamladım. Daha sonra İstanbul'a, Türkiye'ye dönerek Bahçeci grubunda çalışmalara başladım. 2009 yılına kadar hem Bahçeci grubunda hem de Alman Hastanesi'nde Tüp Bebek Merkezi'nde görev yaptım. Şimdi de Bahçeci Umut Tüp Bebek Merkezi'nde son 1,5 yıldır tüp bebek çalışmalarına devam etmekteyim. Özellikle tüp bebek tedavileri üzerine, üreme yardımcı tedavilerinde uluslararası çapta yayınlarım mevcuttur. Bu konuda ilgili yaklaşık 300'ün üzerinde yaptığım çalışmalara atıflarda bulunmuştur. 9 yıllık evliyim. Bir tane oğlum, bir tane de 1 yaşında kızım var.